Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Gündüz. GameChannel9 GTA San Andreas bölümleri çekiyorum. Birinci görevimizi yapmıştık arkadaşlar. Şimdi sizinle Ryder'la Sweet'in görevini yapacağız arkadaşlar. Ben oyunu açmıştım. Ryder'ın yanına gidiyoruz. Şimdi telefon çalacak Sweet'ten.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Enter'e basarak konuşmak istemiyorsanız Enter'e basabilirsiniz arkadaşlar.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Arabaya biniyoruz arkadaşlar.
Hey, old Reese still run the barbershop?
Şimdi sizinle ilk önce saçımızı başımızı kestireceğiz arkadaşlar.
Like a raggedy ass motherfucker. No way I let that old fool in my head.
Yeah, I think I'll get cut up.
Whatever. You got 5 minutes, I'll be cutting you like a DJ. So when you running off again?
Geldik buraya.
I'm not. I'm taking a stand. Why? My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Arkadaşlar uşağı yukarı tuşuyla saç stili seçebilirsiniz.
Do all the modern styles too?
Ön izleme için de boşluğa basabilirsiniz. Satın almak istiyorsanız gene boşluğa basarsınız. Ücrete tabi tutulur bu. Ben bunu beğenmedim. Cesar Guarte'yi çok seviyorum ben arkadaşlar. Bu daha güzel.
You looking like a player now, dog.
Arkadaşlar şimdi sizinle yemek yiyeceğiz.
Say hi to your brother for me.
Karnımızı doyuracağız sizinle bir güzel.
Shit, I told you he was crazy. And you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Arkadaşlar pizzacıya gireceğiz.
I don't think that was me that got it. You want a pizza or what?
Sağdan sol tuşlarından yemek seçebiliyorsunuz. Ben ucuzundan bir tane yiyeyim.
Nice and cheesy, brother.
Sonuçta o da pizza.
Şimdi kaçıyoruz.
We see Chicano's no pushover.
Adamda pompalı var. Bize saldıracak. Ryder soygun yapmaya çalıştığı için biz de böyle bir şeyi yedik.
What you waiting for, fool? Take you back to the Grove, motherfucker.
Afiyet olsun. Ben de buradan girdim. Güzel bir drift show oldu. Ben beğendim. Siz beğenmeyebilirsiniz.
Better drop by and see Sweet. He been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Arkadaşlar şimdi sizinle bir de Tagging of Turn görevi yapacağız
Come on, fat boy. Hey, wait up.
Ah, thought you'd hang with your brother, huh?
arkadaşlar. Ballas'ın grafitilerinin üstüne bizim grafitileri yapacağız
Oh, ease up, little man. Come on. It's difficult. You want to drive?
Yeah, for sure.
arkadaşlar. Bunu tabi görev dışında da yapabilirsiniz. Yaparsanız sizi oyunu daha kolay %100 yapabilirsiniz. Yani yaparsanız %100 yapma ihtimaliniz olur yani arkadaşlar. Tabi bu grafitiler sadece Los Santos'ta var. Bunları izliyoruz.
Rollers as I tag this up. You go get them, and I'll keep the engine running.
Bir de bunları yapıyoruz arkadaşlar. Sağ tıktan nişan alırsak daha iyi sonuçlar yapabiliriz. Daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Bunları da boyuyoruz.
Effers ain't shit.
Tabi bunları, bu tırmanmayı falan bu görevde çıkacak size. Yani yapacağız. Nasıl tırmandığımı söyleyeceğim size.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Şöyle bir kısa yol yok muydu ya? Şöyle geçelim arkadaşlar.
Come on. Man, you gotta ease up some.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Şimdi de buradakileri boyayacağız. Bismillah. Arkadaşlar polise yakalandık. Bir de buradan polis geçmezse iyidir.
What the fuck? Get that fool!
Buradan kaçıyoruz. Arkadaşlar soldaki shift'le yani şu kontrol tuşunun üstündeki yukarı up tuşundan tırmanabiliyoruz. Aynı zamanda da zıplayabiliyoruz. Zaten yukarıdaki yerden çıktı size.
Carl, quick, get in!
Şimdi eve dönüyoruz arkadaşlar. Bizi polis çevirmesinde.
Get us back to the hood, CJ.
Adam öldürdüğümüz için polisler arayacaktı bizi ama onlar hak ettiği için bize bir şey yapmadılar. Polisler sağ olsun. Arkadaşlar geldik eve.
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the fatty?
I'm kind of short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something. I'll catch up with you.
Arkadaşlar görevimizi başarıyla yerine getirdik her ikisini de. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum şimdiden. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Esenlikle kalın.